Dokunmayın bana bu aralar Ağlarım Kırgınım Yorgun Biraz da yetik Sebebini sormayın bana Gelmeyin üstüme Beni beni bana bırakın Teselli istemiyorum inanın kaparlar melvet kendimi. Alıştım bu yenilgilere ve de yitirmelere. Vazgeçtiğim her sevda benden bir ben daha alsın. Dokunmayın ağlarım. Bakmayın güldüğüme dokunmayın ağlarım. Çaresizim içime akar tüm gözyaşlarım kara vurmuşum Boşluğa salmuşum Kendime el olmuşum Dokunmayın araya. ağlarım Hüzün yüklüyüm bu aralar Can çekişen gözyaşlarım Asılı kalmış kipliklerimde Bir umut bir kıvılcım beklerken Dünyamı tonlarca hüzün sarmış Yüreğim yine kanıyor Gelmeyin üstüme Dokunmayın sakın Dokunmayın ağlarım Ben aşk mıyım Günah mıyım sevap mıyım İçim yarar Bir garip Araftayım Dokunmayın ağlarım Kaybolmuşken hayat çıkmazında Kanamakta ise bu yürek sessizce Elde kalan bir süküt o hayal ise Dokunmayın yüreğim suya hasret çölgen üşüyorken Onun yokluğunda yaşıyorken Teselli bulup soğuk yasıma sarılırken Dokunmayın ağlarım ağlarım Bir yangın kü Ölmüyor ki ölüm, sanki mahşer günüm Dokunmayın ağlarım, kıyılara vurmuşum Boşluğa savrulmuşum, kendime el olmuşum Dokunmayın, Dokunmayın ağlarım, ağlarım. Yeni bir ihanetin ertesi günündeyim Yüreğim paramparça Çığlıklarım sessiz Ölümün ne güzel olduğunu düşünmekteyim İçimdeki çocuk küstü şimdi Kırıldı o çok sevdiğine O saf masum duygularının Bir vicdansızın oyuncağı oluşuna yaralarını sarmaya çalışıyor şimdi. Sadece, sadece biraz zamana ihtiyacı var. Dokunmayın, dokunmayın. Ağlarım, ağlarım. Ben aşk mıyım, günah mıyım, sevap mıyım?